Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Bakın yeni savaşçı açtım.
Try some snake oil extract.
Ama Max'te oynayacağım. Sizin için elmasımla Max aldım. Şimdi burada da Spike açıyorum. Leon'la Colt var. Lan pardon, onun, onun adı neydi? Bir tane kuş var. Kartal vardı ya, yok. Onun adını unuttum. Frank'i de şöyle alalım. Oha, ben de uzaklaştı. Crashing crashing ne demek?
For destruction.
Aa!
Turbo time!
Sadece yirmi beş elmas verdim. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Max'in yerine Tara almak istiyorum. Alayım. Arkasında da kart saklıyor. Herhalde sürpriz yapmak istiyor. Bakın şuradan görünüyor. Bakın. Şurada. Ha, çok uzatmayın. İki savaş. Evet arkadaşlar. Kazandık, şimdi hediyelerimiz veriliyor. Bakın burada. yüz kredi. yüz yirmi beş. O. Ben bence Leon mu açsam ya? Al sana Leon. Videonun bu kadar dememe gerek yok. Biraz da oynayayım. Arkadaşlar hesabıma bakmak istiyorsanız böyle. En sevdiğim savaşçı artık Byron.
Bu arada Mortis yaptım. Şunu yaptım. Griff yaptım. Griff'in yerine Edgar yapacağım. Edgar güçlü yani. Baksanıza arkadaşlar, oyuncu simgesi vardı bana. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, Leon açılana kadar Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Yani hangi savaşçıyı seçsem?
Ha! You got spooked.
Gus var. yetmiş dokuz diyor.
Costly mistake. I balloon. Time to take Spooky for a walk.
Geliyor. Evet arkadaşlar, bir Süper Ender savaşçıyla kazanabileceğiz mi? Leon'u almak için çok heyecanlıyım. Bir de bin dokuz yüz krediye veriyorlar. Oha!
Come on, Spooky.
Oğlum rakip takımdaki şey,
Wait till I get spooky.
bütün savaşçılar varmış. Galiba herhalde iki bin on dörtten oynuyor.
Come on, Spooky.
Abarttım ya arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım ki. O sadece eğlence içinmiş.
Easy enough. Uh, this place is scary. Sometimes you gotta fight.
Oğlum Edgar şunu güçlü sanıyorduk. Bu da aynı Colette gibi. Balonla.
I will haunt you. Here we go again.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar Max Bravo indirmek istiyorum. Ve nasıl indirildiğini bilmiyorum. Arkadaşlar Allah rızası için söyler misiniz?
This could get dangerous.
Sometimes you gotta fight. You have to do that.
Ne olur yalan söylemeyin.
Come on, Spooky.
Ben ChatGPT'den soruyorum ama olmuyor. Aa, bunun şapkasında hala şey yok. Dur dur yukarıda var. Arkada da şey saklıyor. Onu saklıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor.
Enjoy your treat.
Ayarlara girelim. Arkadaşlar siz de harita oluşturmak istiyorsanız buradan yapalım. Ben ilk başta böyle yapmıştım. Çok saçma ordu yaptım. Nakavttan körebe yaptım. Körebe olur mu hiç? Fır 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 demiş. Bu da Bravo Bro yazdım. Bravo Pro. Bakın arkadaşlar. Byron'un
How unfortunate. The reptiles are growing restless.
şunu yapsam. Bu da bende olacak. Bu da başka bir savaş. Yıl yapacağım. Burayı ise al sana kapak olsun. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Bir de kazeyi koyacağım. Bakalım bizi yenebilen olacak mı? Hadi o zaman. Başlayalım. En güzeli bu yani.
Try some snake oil extract.
Gerçek insanlar oynamıyor bunu tabi.
Reptiles are growing restless.
Çok güçsüzler. Bak ben bile hiç yenemiyorlar. Zor yeniyorlar. Biz kazandık. Arkadaşlar bunu kendinize yapamıyorsunuz. Pini diyor. Aslında Penny'nin kostümü var. Ben bunu sevmiyorum. Bu neymiş? Ben bunu alacağım. Bunu alacağım ya da. Neyse arkadaşlar, videonun sonu bu kadar da bay.